Önümde uzanan bu köy, sanki zamanın ve düzenin unuttuğu bir aralıkta asılı kalmıştı. Sade ve düzensiz yapılmış evlerin gölgesinde ilerlerken, çevremdeki her detay bir hüzünlü sessizliğin parçasıydı. Yolun bir yanında beton duvarların soğukluğu, diğer yanda ise tel çitlerin paslı yalnızlığı hüküm sürüyordu. Köyün kalbinde, ekmek arabasının etrafında toplanan köylülerin o gündelik telaşı, bu hiçliğin ortasındaki tek hareketli tabloydu. Başını göğe uzatan cami minaresi, tüm bu dağınıklığın üzerindeki manevi bir çıpa gibiydi. Beni uğurlayan manzaraysa bir vedanın tüm ağırlığını taşıyordu. Yol kenarındaki sararıp kurumuş otlar, ufukta bozkırın o kurak tepelerine uzanıyordu. Sarıya boyanmış, biçilmiş ekin tarlaları ve hemen yanı başlarındaki yıkılmış taş evin harabesi, buranın zaman kavramının olmadığı bir durağın ortasında olduğunu fısıldıyordu. Sanki bu köy, büyük bir masalın kenarına rastgele serpiştirilmiş, sade ama anlamlı bir duraktı. Yassıhöyük'ün ve kendi uydurduğum hikayeyle can verdiğim o masalsı taş köyün izleri, artık ardımda kalan birer düş silüetiydi. Zihnim, o eski çağların fısıltılarıyla doluyken motorumu tekrar yola sürdüm. Şimdiki rotam, haritada sadece yeraltı diye işaretlenmiş, ne olduğunu bilmediğim bir esrarın peşindeydi. Mağaralı bir köy. Bu isim bile beni yerin derinliklerinde saklı kalmış bir sırrın kapısına çağırıyordu. Sanki haritanın o köşesi bilinmeyen bir dehlize açılan bir davetti ve ben o gizemli coğrafyanın çağrısına kulak veren, yeni bir maceraya atılan bir masal kahramanıydım. Sapsarı bir tarla denizinin ortasından geçen o toprak yolun peşindeyken, bozkırın sonsuzluğu nihayet kırıldı. Bir süre sonra tatlı bir sürpriz gibi iğde ağaçlarının o tatlı görüntüsü karşıladı beni ve ardından bereketli üzüm bağlarının yeşilliği görüş alanımı doldurdu. Sanki bir anda Bozkır çölünden çıkıp mucizevi bir vahaya adım atmıştım.
İleride ulaşmak istediğim köyün asil silüeti kendini gösteriyordu. Bir tepenin eteklerine kurulmuş, tüm vadi manzarasını kucaklayan bu yerleşim, adeta tahtına kurulmuş manzarayı seyrediyordu. O sapsarı bozkırın ortasında, iğde ağaçları ve bağların etrafına saçılmış diğer ağaçlar, büyüleyici bir gölge ve yaşam tablosu çiziyordu. Toprak yolun tedirginliği, bu görsel şölenin yanında bir hiçti. Manzaranın güzelliği her şeyi unutturuyordu. Kayısı ağaçlarının cömertliği, üzüm bağlarının bereketi ve aralarından sızan köy manzarası, tarifi imkansız bir huzur ve keyif veriyordu. Derken yol ikiye ayrıldı. Navigasyonun işaret ettiği soldaki yola saptım. Birkaç yüz metre sonra bağ manzarası bitiyor, köy mezarlıklarının o sessiz koridoru geliyordu. Ahirete intikal etmiş mümin kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mezarlıktan sonra yol sağa kıvrıldı ve köye doğru tırmanmaya başladı. Girişte beni yığma moloz taştan yapılmış iki eski yapı selamladı. Sanki bu köy misafirlerini taşın asaletiyle karşılıyordu.
Hedefimi yine de bulamayınca yol kenarında rastladığım bir köylü abinin bilge sesine kulak verdim.
Yeraltı varmış burada bir tane. Nerede?
Ağzını aç, kulağım duymuyor.
Yeraltı varmış diyorum burada bir yerde. Yeraltı. Şey, he.
Burada. Yok ya, öyle bir şey yok ya.
Hadi ya. Ne tarihi şeyde Buruntiraz yeraltı diyor.
Biraz bura.
Şurası giriş var mı oraya?
Bunun altında şöyle mağaralar var.
Ha, girebiliyoruz mu?
Şuradan gidelim. Böyle dolan. Buradan şöyle evin öte yanından şöyle yol dönüyor.
Tamam.
Dolan. Sen nerelisin?
Kırşehirliyim.
He?
Kırşehir.
Kırşehirlisin.
Gezmeye geldim de yukarıdan şuradan gitmez değil mi şu yoldan?
Böyle dolan. Böyle bayrağın altından başlar. Bayrağın altında da var bir mağara.
Şu yol gitmez mi?
Buradan gitmek, inemem buradan.
Ha, inemem. Motorla inebiliyoruz. Şöyle döneyim o zaman.
Buradan inemem. Şöyle gideceğim. Hemen şu evin öte yanına şöyle yol dönüyor.
Tamam, şuradan döneyim de geleyim o zaman.
Aldığım tarifle gönül rahatlığıyla rotama geri dönerken, evinin arkasından beni seyreden abla ve yoldan karşıya geçen paytak kaz manzarası hoşuma gitmişti. Köydeki o bilgi abinin tarif ettiği yoldan ilerlerken, gözlerim sürekli tepenin eteklerindeki o görkemli vaha manzarasına kayıyordu. Geldiğim toprak yol, bağların yemyeşil labirentleri arasından bir iplik gibi kıvrılarak ilerliyordu. Karşımda duran dağların heybetli silüeti manzaraya eski bir ihtişam katıyordu. Onların eteğinde altın sarısı tarlalarla bezenmiş kocaman bir bozkır vadisi uzanıyordu. Tepeyi nazikçe dönüp ilerlediğimde, köyün içine gizlenmiş daha bakımlı ve canlı bahçeler karşıladı beni. Belli ki buradaki toprak, köylünün emeğiyle daha sık sulanmıştı. Uzakta, tepelerin eteklerine rastgele serpiştirilmiş ağaç kümeleriyle yolum devam ediyordu. Ancak haritanın ve o abinin işaret ettiği o gizemli noktaya ulaştığımda büyük bir hayal kırıklığı yaşadım.
Beni yıkık dökük ve tırmanması güç birkaç sessiz mağara harabesi bekliyordu. Görülmeye değer bir sır saklamadıklarını anlayınca, masalın o bölümünü hızlı geride bıraktım ve yeni bir bilinmeze doğru rotamı çevirdim.
Diyecek, ne yapıyorsun?
Cami avlusunun sükunetinde kısa bir mola verip, rotamı ayarlayıp tekerimi geriye çevirdiğimde, gözümden kaçan bir güzelliği yakaladım. Zamanın ruhunu taşıyan eski bir çeşme. Çeşmenin önündeki küçük havuzcuklar, suyu biriktirip köylünün hayvanlarını ve diğer dilsiz dostları sulamak için düşünülmüş ve eskilerin ne kadar ince ve kadim bir ruh taşıdığını fısıldıyordu. Bu cömert düşünceye hayran kalarak yoluma devam ettim. Ancak birden kararımı değiştirdim. Geldiğimizden değil, köyün saklı kalmış diğer kapısından çıkmalıydım. Dönüp tekrar köyün içine daldım. Taş evlerin asil manzaralarının ve ağaçlıkların gölgeli tünellerinin tadını çıkarıyordum.
Bu sefer yol beni yavaşça yukarı doğru tırmandırdı. Yükselirken gördüğüm kaya şekilleri, sanki doğanın yonttuğu eski heykeller gibi oldukça etkileyiciydi. Tepenin zirvesinde ise harabe ve terk edilmiş olmalarına rağmen ruhlarından zerre kaybetmemiş, yine çok güzel taş köy evi manzaraları beni bekliyordu. Arkamda bıraktığım o masalsı köy manzaraları ve bozkırın nefes kesen sükunetini taşıyan tek şeritli tali yolların büyüsü sona ermişti. Artık motorumun gücüyle geniş bir artere, hızın akıp gittiği otoyola karıştım. Yeni rotam sadece bir istikamet değil, geçmişin ihtişamına yapılan bir yolculuktu. Tepesidelik Han. Bu isim bile bir Selçuklu masalının kapısını aralıyordu. Otoyolun çizgileri, beni asırlar önce kervanların ayak izlerinin kaldığı, tarihin görkemli tanığı olan o kervansaraya doğru taşıyordu. Bozkır'ın o sade ve sonsuz manzarasında bir süre daha ilerledikten sonra, yolculuğumun ödülü ufukta belirdi. Sağımda küçük ağaçların oluşturduğu yeşil bir perdenin hemen ardında bir sır gibi saklanan o ihtişamlı yapı göründü. Kervansaray. Sanki toprak kendisinden yüzyıllardır sakladığı asil bir hatırayı nihayet gözlerime sunmuştu. Ana yoldan kervansaray yönüne dönüp hanın demir kapısından içeri süzüldüğümde, kervansarayın yalın ve görkemli avlusu beni karşıladı. Avluda modern dünyanın bir anıtı gibi duran bir tur otobüsü park etmişti. Kervansaraya doğru attığım her adımda o yalın taşın soğukluğunu kıran bir manzara karşıladı beni. Hanın heybetli cephesinin hemen önünde sanki bir gizli bahçe açılmıştı. Rengarenk çiçekler, o sert taş duvarların karşısında fışkırarak tarihin sessizliğine neşeli bir melodi katıyordu. Bu canlı renk cümbüşü, asırlar süren uykudan uyanmış bir Selçuklu rüyasının ilk ve en çarpıcı detayıydı.
Önümde kervansarayın heybetli, açık renkli taş duvarları yükseliyor. Yapının tam ortasında Selçuklu kapı sanatını yansıtan sade ama güçlü bir taç kapı ve onun üzerinden yükselen giriş eyvanı dikkat çekiyor. Hanın önüne sıralanmış ahşap masa ve banklar, ziyaretçilerin dinlenmesi için modern bir alan oluşturmuş. Kapının iki yanında ve duvarın dibinde, küçük saksılardaki yeşil bitkiler yapının taş dokusuna canlılık katıyor. Giriş holü, yüksek ve geniş taş kemerlerle çevrili bir koridor görünümünde. Yüzlerce yıllık kalın taş sütunlar tavanı taşıyarak bir uzunluk hissi veriyor ve bakışları koridorun sonundaki küçük kemerli bir pencereye yöneltiyor. Burası, yapının tarihi ve mistik ruhunu yansıtan bir alan olsa da, koridorun her iki yanı da günümüz hediyelik eşyalarıyla dolu. Bu görüntü, ilk izlenim olarak tarihin ağırlığıyla turizmin enerjisinin kesiştiği bir nokta olmuş. Bakışlarım yüksek ve asil taş kemerlerin birleştiği noktaya çevrildi. Açık bej ve krem tonlarındaki kesme taşlar, tonozlu tavanı oluşturarak derinlik ve sağlamlık hissi veriyor. Taşların her biri, yüzyılların ağırlığını taşıyan birer hikaye anlatıcısı gibi. Atmosfer, kemerli taş tonozlar ve kalın taş duvarların yarattığı sakinlik ve serinlik hissiyle belirleniyor. Bu tarihi fonun önünde, yemek masaları ve kırmızı kadife kumaşlarla kaplanmış, geleneksel motiflerle süslü ve ahşap iskeletli oturma grupları yer alıyor. Alçak ahşap sehpalar ve puflarla tamamlanan bu düzenleme, mekana sıcak ve davetkar bir misafirperverlik katıyor. Arka planda kemerlerin arasından sızan ışık mekanı aydınlatırken, bazı raflar ve loş köşelerse buranın aynı zamanda küçük bir hediyelik eşya veya dinlenme alanına dönüştüğünü düşündürüyor. Sultan II. Kılıç Arslan tarafından 13. yüzyılın sonlarında yaptırılmış. İpek Yolu'nun en önemli konaklama merkezleri arasında bulunan, kervanların hiçbir ücret ödemeden 3 gün konaklama yaptıkları hanmış. İlk yapılışında askeri kışla olarak kullanılan han, kapalı kısımdan oluşan plan şemasında Selçuklu dönemi kervansaraylarında fazla tercih edilmeyen haçvari plan üzeri düzenlenmiş. İç mekanda 24 ayak bulunuyormuş. Her bir sırada boyuna 6, enine ise her bir sırada 4 adetmiş. Ayaklar birbirlerine yuvarlak kemerle bağlanmış. Haç kollarının kesiştiği kısımda da kemerlerle kare şeklinde altyapı oluşturularak üzeri kubbeyle kapanmış. Kitabesinde ise 1188 yılında Yüce Sultan Mesudoğlu Kılıç Arslan'ın saltanat günlerinde oğlu Melik Sultan Şah yapılmasını emretmiştir, yazıyormuş.
Çakmak taşı arkadaşlar eskiden ateş yakmak için kullanırlardı. Şimdi artık bilmiyorum şey de yapabilirler. Buğdayları falan temizlemek için de kullanabilirler. Kullanabilir olabilirler. Sanırım çeşit düven aleti.
Çantam sırtımda, rota yanımda, haritadan silinmiş şehirler önümde. Gizemli sokaklarda arıyorum izleri, zaman tünelinde kaybolmuş sırları. Eskimiş duvarlarda hazineyi kazıyorum. Yoldan çıkmış bir pusula, nereye gidiyorum? Efsaneler fısıldar, sesler geliyor. Eski halkların gölgesinde kayboluyorum. Bir gezginin kalbinde macera ateşi, kayıp şehirlerin izinde. Yol belli değil, adım adım geçiyorum tılsımlı kapılardan. Hedefim gizemlerin ardında saklı diyarlar. Gökyüzünde yıldızlar yol yoldaşı olur. Her adımımda çözülen bir bilmece olur. Taş tabetlerde yazılı eski.